Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki aktüel konumuz Greencard çekilişini kazananlar için olacak. Bundan sonraki süreçte neler yapacaklar? Çok önemli detaylarla ilgili ve dikkat etmesi gereken püf noktalarla ilgili ben bilgiler vermeye çalışacağım. Gerçi bu videom hazırdı. Ben geçen hafta yükleyecektim ama maalesef kanalımda bir sorun olduğu için videoyu yükleyemedim. Neden geçen hafta yükleyecektim? Biliyorsunuz ki Greencard çekilişinin sonuçları 8 Mayıs 2021 tarihinde açıklandı ve kazananlar haklı olarak çok sevindiler. Hatta bütün TV kanallarında da gördük, o böyle sevinçten havalara uçan insanlar gerçekten beni de çok heyecanlandırıyor. Birazdan ben onlara yapması gerekenleri sırayla anlatmaya çalışacağım, izlemeleri gereken yolları. Ama onun öncesinde kazanamayanlar lütfen üzülmeyin, bu bir son değildir. Ben biliyorum ki bu çekilişe 10 defa katılıp 11. de kazanan var. Ama siz eğer kesinlikle Amerika'da yaşamayı kafanıza koymuşsanız, bu sizin için bir rüyaysa başka yolları da deneyebilirsiniz. Tekrar tekrar Greencard çekilişlerine de girebilirsiniz. Başka yollar dediğim ise şudur. Durumunuz varsa turistik vize başvuruları yapabilirsiniz. Sonradan bu vizeleri değiştirebilirsiniz. Work and Travel'la gidebilirsiniz eğer öğrenciyseniz veya herhangi bir dil okuluna yazıp yine gidip orada adaptasyonu geçirdikten sonra kalmanın yollarını bir sonraki videolarda dilerseniz birlikte konuşalım. Ama şimdi bu haftaki konumuz Greencard çekilişinde kazananlar neler yapacak? Onlar haklı olarak şansınızla, bileğinizin gücüyle bu çekilişi kazandınız. Çok az insana nasip oluyor. Hepinizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki süreçte çok heyecan verici bir süreç olacak. Greencard çekilişlerimizi biliyorsunuz. Greencard başvurusu yaptığımız linkten öğrendik. Oradan case number'ımızı da aldık. Sonraki süreçte neler yapacağız onlara bakalım. İlk yapmamız gereken şey DS-260 formu, yani göçmenlik vize başvurusu formunu doldurmak olacaktır. Şimdi evet, Greencard çekilişini kazandınız ama henüz Amerika'ya giriş biletini almadık. Bunun için yapmamız gereken prosedürler var. Bunları da doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bu şu zamana kadar siz şansınızla ilerlediniz ama bundan sonra artık resmi süreç başladı ve prosedürleri hazırlayacaksınız. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Artık hata yapmamamız gerekiyor. Şimdi DS-260 formu İngilizce bir formdur. Eğer İngilizce bilmiyorsanız mutlaka İngilizce bilen birinden destek alınız veya eğer etrafınızda İngilizce bilen birisi de yoksa naçizane benim fikrim profesyonel bir destek alın. Hata payını en aza indirin. Hatta hata payını sıfırlayın. DS-260 formunda ne soruyorlar? Kişisel bilgilerinizi soruyorlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz?
Bununla ilgili bilgiler soruyorlar. Bu formu tamamen ve daha birçok soru soruyorlar tabii ki. Bu formun tamamını tamamladıktan sonra sona kadar ilerliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken önemli detaylardan bir tanesi Greencard çekilişine başvururken ufak tefek hatalarınız varsa isim hataları vesaire, bunları düzeltmek için son şansınız. Lütfen mesela işte isminizde bir iki harf eksik yazdınız veya adınızı soyadınızı farklı yazdınız. Bunları düzeltmeniz gerekiyor. Bunun dışında hayatınızda değişiklikler olduysa onları belirtmeniz gerekiyor. Ne bileyim, bekardınız, evlendiniz, evliydiniz, boşandınız. Bunun gibi bir bilgileri mutlaka eksiksiz ve doğru bir şekilde forma dolduruyorsunuz. Formun sonuna kadar gidip en sonunda bir kopyasını almanız gerekiyor. Çünkü daha sonrasında Ankara'ya görüşmeye giderken bu formda sizin diğer evraklarınızın arasında olacak. Burada dikkat etmemiz gereken diğer bir husus ise pasaport. Pasaport niye bu kadar önemli? Pasaport çünkü biz Greencard çekilişini evet kazandık. Bunu tekrar tekrar <laughs> söylüyorum ama hoş söylemesi de güzel. Fakat henüz Amerika'ya giriş haklarını, daha doğrusu orada yaşama hakkını almış değiliz. Öncesinde bize 6 aylık bir vize verecekler. 6 aylık bu vize içerisinde mutlaka gidip Amerika'ya giriş yapmanız gerekiyor. Oradaki adaptasyon sürecini yaşamanız gerekiyor. Ondan sonra size Green Card'ı verecekler. Pasaportun önemli olmasının sebebi de şu. Eğer siz başvuruyu yaparken süresi geçmiş veya eski bir pasaportla başvuru yaptıysanız ve bunu formda mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Yani dikkat edin, en az 8 aylık geçerlilik süresi olan bir pasaportla başvurunuzu yapın. Neden? Çünkü 6 aylık o süreci değerlendirecekler. Eğer siz süresi geçmiş veya az süresi olan bir pasaportla giderseniz yani çok kötü sonuçlar da olabilir. Red sebebi bile sayılabilir. Bunu altını çizerek söylüyorum. Pasaport çok önemli bir detay. Bütün bu işlemleri yaptık, gönderdik, formumuz da gitti, bekledik. Ondan sonra Amerika'da değerlendirmeye girdiler. Sonrasında bize bir mail atacaklar ve bizden hazırlamamız gereken evrakları isteyecekler ve yapmamız gereken işlemleri bize anlatan maili de aldıktan sonra tekrardan bir hazırlık sürecine gireceğiz. Bu evraklar arasında sabıka kaydı, evliyseniz evlilik cüzdanı, pasaportunuz vesaire kişisel bütün evraklarınızı isteyecekler veya ailevi bütün evraklarınızı görüşmeye giderken. Bunun dışında da mutlaka hazırlamanız gereken diğer bir evrak ise rapor, sağlık raporu. Bu sağlık raporunu da aşılarınız ve hastalıklarınız için istiyorlar. Fakat herhangi bir hastaneden alamıyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka konsolosluğun onayladığı bir hastaneden alabilirsiniz. Bunu da konsolosluğun kendi sitesinden inceleyebilirsiniz.
Evet, süreçleri atlattık. Vize paketimiz de geldi. Biz artık vizemizi de aldık. Lütfen o vize paketini açmayın. Çünkü onu gümrükte açacaklar. Bu çok önemli bir detaydır. Sonra geçersiz sayılabilir. Bunun dışında hatırlatmam gereken bir diğer önemli detay ise sağlık raporu. Sağlık raporunu da size bir zarf halinde, zarf içerisinde veriyorlar. Onu da açmayın. O da geçersiz sayılabilir. Zaten onların kendi anlaşmalı hastaneleri vesairelerinden alacağınız için bu sağlık raporlarını aynı zarf içerisinde görüşmeye giderken dosyanızla birlikte götüreceksiniz. Burada söylemem gereken diğer heyecan yaratan konulardan bir tanesi ise Ankara'daki konsolosluktaki görüşmeye giderken insanlar çok heyecanlanıyorlar. İşte İngilizce mi konuşacaklar, ben hiç İngilizce bilmiyorum diye. İngilizce bilmenize gerek yok. Gayet sempatik davranıyorlar. Siz de oldukça sempatik davranmaya, kısa ve öz cevaplar vermeye çalışın. Sizinle Türkçe konuşurlar. Eğer İngilizce biliyorsanız kendiniz talep ederseniz sizinle İngilizce de konuşabilirler. Fakat söylediğim gibi görüşmede en dikkat yani mülakatta en dikkat edilecek şey, ki bu turistik vizelerde de geçerlidir. Mümkün olduğunca kısa cevaplar veriniz. Onların sormadığı şeyleri lütfen cevaplandırmaya veya uzun uzadıya anlatmaya çalışmayın. Kısa, net ve sempatik cevaplar verin. Bunun dışında zaten almamanız için hiçbir neden yok. Çünkü zorlu koşulları aştık, geldik. Tekrardan bir bekleme sürecine gireceğiz. Ve beklenen gün geldi. Biz pasaportumuzu, vizemizi aldık. Artık 6 aylık süreç başladı. Amerika'ya gidiyoruz. Tabii bu süreçte paralara ihtiyacınız olacak, oradaki adaptasyon süreçlerine ihtiyacınız olacak. Bütün bunlar gerçekten çok heyecan verici işler ama aynı zamanda da yorucu işler. Fakat şu an anlatırken ben bile hala tekrar tekrar aynı heyecanı yaşıyorum. Size bol şanslar diliyorum. Mümkün mertebe kısa anlatmaya çalıştım ve önemli detayları vermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir ama başka sorularınız varsa lütfen aşağıdaki yorum bölümüne belirtin. Beni takip edenler biliyor. Bütün yorumlara veya sorulara dönmeye çalışıyorum mümkün mertebe. Bırakabilirsiniz yorumlarınızı. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olup beni takip edebilirsiniz. Şimdiden bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.